Gennady Gennadievich Golovkin, kömür madenlerinin yoğun olduğu, o zaman Sovyet Rusya yönetiminde olan Karaganda'da dünyaya geldi. Çocukluğundan itibaren boksun içinde oldu. Henüz on iki yaşındayken atletik ve yetenekli bir boksör olarak küçükler turnuvalarında başarılar elde ediyordu. Abileri Sergey ve Vadim, ikiz kardeşi ve Golovkin'i erken yaştan itibaren boksa teşvik ediyorlardı. Bu teşvik kimi zaman sokakta rastgele seçilen birisiyle edilen sokak kavgası, kimi zaman ulusal minikler turnuvası oluyordu. Küçükler abileriyle boks üzerinden kaynaşırken Vadim ve Sergey askere çağrıldı. Büyükler askere gittikten sonra ikizler ne zaman eldivenleri giyseler abilerini hatırlıyorlardı. bin dokuz yüz doksan yılında eve bir telefon geldi. Telefondaki ses Golovkin'in abi Vadim'in öldüğünü söylüyor ve hiçbir açıklama yapma gereği duymuyordu. Golovkin'in o an midesinde hissettiği acıyı hiçbir boksörün yumruğu hissettiremezdi. Cenaze eve bile gelmedi. Bedensiz bir tabutla cenaze töreni yapıldı.